Herkese merhaba arkadaşlar. Prenses Tuğçe'nin kanalına hoş geldiniz. Bugün Tuğçe abileri ve babasıyla ve de Bulut'la beraber portakal çiçeğinde deniz kenarında keyfini yapıyor. Ha, portakal çiçeği kim diye soracaksınız siz şimdi, değil mi? Hemen portakal çiçeğiyle tanıştırayım size. Portakal çiçeği Tuğçe Naz'ın traktörü. Tuğçe Naz'ın sahilde rahatça gezebilmesi için tasarlamış olduğumuz traktörü. Evet Tuğçe Naz, söz sende. Portakal çiçeğiyle arkadaşları tanıştırdık. Şimdi söz sende. Hı. Şimdi sıra Bulut'ta. Bulut. Bulut da Tuğçe Naz'ın yakın arkadaşlarından. Gel bakayım, gel Bulut. Gel oğlum. Şöyle bir deniz havası da aldıralım size arkadaşlar. Tuğçe Naz burada müziğiyle beraber. Bayan telif atmaz umarım. Ses de oldu. Tuğçe Naz müziğiyle beraber hem köyü hem denizi, hem sahili, kumu hepsini gezebiliyor portakal çiçeğinde. Burada elektriğimiz de var. Solunum cihazımızı elektriğe de bağlıyoruz. Hoparlörümüz var, müzik dinliyoruz. Mükemmel bir traktör portakal çiçeği. O da Tuğçe Naz'ın yakın arkadaşlarından. Şöyle portakal <laughs> çiçeğini de gösterelim. Tuğçe'cim, arkadaşlara bir şey söylemek istiyor musun? Arkadaşlara bir şey söylemek istiyor musun?
Bu sahilin adını söyle.
Burası neresi? Burası Ceyhan'ın İncirli Köyü. İncirli Mahallesi. Burası da İncirli Plajı. Portakal çiçeğimiz de çalıştı. Traktör çalışıyor.
Traktör çalışıyor.
Tuğçe Naz'ın Luna Park eğlencesi. Macerası.
Bak şimdi bak.
Şimdi babası Tuğçe Naz'ı gezdiriyor. Traktör tek başına gidiyor.
Portakal.
Prenses Tuğçe adeta rotasız kaptan gibi gidiyor.
Bak yine kendi kendine bak. Bak sağa dönüyor bak.
Var ya, portakal çiçeğinin yoluna yeterli
Portakal çiçeği evimize doğru yol aldı. Kendi kendine gidiyor.
Portakal çiçeği
Bak Tuğçe nasıl dinledi, eve gitmiyor, dönüyor, gördün mü? Bu tarafa döndü.
şu an sahile dönmüş.
<laughs> Hayda.
Portakal çiçeği ne yapıyorsun ya?
Kendi kendine gidiyor bak Tuğçe. Onu
Hadi zıpla.
Portakal çiçeği denize doğru gidiyor. Denizin içine gireceğiz.
Zıplayın da önünüz kalksın.
kendi kendine gidiyor.
Biraz denize gireceğiz.
Dönüp duracak ya.
Hmm.
Bayrağı da unutma Tuğçe.
<laughs> Portakal çiçeği yürümüyor. Patiye biniyor.
Sene portakal çiçeği.
Portakal çiçeği.
YouTuber kızım benim. Ya.
Alper müzik açmadın mı?
Şey gelmedi abi.
Aynı yere dönüyor, başka bir şey yapmıyor bunun ya. Direkt herhalde sağ yaptı öyle kaldı.
Hmm. <laughs> Hakikaten sıfır çizik gibi.
Ne diyeceğim? Nasıl müzik dinlediğini bekleyeceğim. Göstereceğim. Ama hoparlörümüz biraz bozuk olduğu için müziğimizi açamadık arkadaşlar. Şimdi tekrar bakıyorum.
Aha, portakal çiçeği yoldan çıktı. Denize doğru yol aldı portakal çiçeği. Evet, şu anda Tuğçe Naz macerasına devam ediyor. Bu Tuğçe Naz'ın en büyük eğlencelerinden biri.
Portakal çiçeğiyle sahilde böyle çılgınlar gibi dolaşmak, ön kaldırmak en büyük eğlencelerimden biri. Ve Bulut'la eğlenmek de onun en büyük eğlencelerinden biri. Ama Bulut çok hareketli olduğu için ee, çok kolay zapt edemiyoruz. Portakal çiçeği ön kaldırıyor. Tuğçe Naz'ın çok hoşuna giden bir şey bu. Bakalım bakalım şimdi nereye yol alacak portakal çiçeği.
Babam. Aman.
Portakal çiçeği bizi kaçırıyor arkadaşlar.
Evet. Portakal çiçeği tarafından kaçırıldım.
Portakal çiçeği acaba bizi nereye götürüyor? Portakal çiçeği kendi kendine geziyor, evet aşkım.
Tuğçe Naz. Yasaklar bitti buraya insan çok gelir. Kimse kalmaz.
Ortalığı bir temizle. Bak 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 şunun gelişine bak. Lan sen vahşi misin lan?
Tamam mı?
Abi direğe çarpacak.
Prenses Tuğçe maceraya başladı. Bulut gel oğlum.
Güle güle bulut.
<laughs> Hiç beklemediği anda.
Macera.
Tuğçe'yi görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Bulutçuk. Tuğçe Naz portakal çiçeğiyle sahili temizliyor. Süpürüyor, süpürüyor.
Evet arkadaşlar.
Sahil gerçekten çok pis.
Tuğçe Naz portakal çiçeğiyle sahili süpürüyor. Bugün deniz dalgalı olduğundan dolayı içindeki tüm pisliği sahile atmış.
Hop. Bulut ne işin var senin orada Bulut? Gel buraya. Bulut. Hop. Aslanım benim. Allah Allah. Portakal çiçeğimiz yaşına göre gayet güçlü, maşallahı var. Jantlarını biz boyadık. Türk bayrağımızı yaptık buraya. Tuğçe Naz'ın özel isteği üzerine. Yukarıda da Türk bayrağımız var fakat e, rüzgardan birbirine dolanmış. İki yanda Türk bayraklarımız var. Tuğçe Naz'ın özel istekleri bunlar. İsmini de Tuğçe Naz koydu.
Normalde adı Dertli aslında.
Normalde traktörümüzün adını Dertli koyacaktık biz. Tuğçe Naz izin vermedi. Portakal çiçeği koydu adını. Göbek adını Dertli koydu. Arkadaşlar portakal çiçeği ile ilgili videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayın.
Zil butonu nerede? Tamam mı arkadaşlar?
Sil.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.